Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir teknolojik inceleme videosu ile karşınızdayım. Elimde tuttuğum bu kutuyu bugün beraber açacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki bir süre önce Apple MacBook Air M bir bir bilgisayar almıştım ve bu bilgisayarı aldığımdan beri de mouse'u radarımdaydı. Çünkü e, uzun araştırmalarım sonucunda e, gerçekten çok fonksiyonel olduğunu ve bu tarz edit işlerini, çizim işlerini çok kolaylaştırdığını fark ettim. E, artılarını, eksilerini iyice araştırdıktan sonra benim olmasına karar verdim. Bugün beraber kutu açılımını yapacağız. O kısmı önceden çekmiştim. Birazdan izleyeceksiniz. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. E, bugün beraber kuracağız. Aynı zamanda e, biraz nasıl çalıştığını göstereceğim ve artılarından, eksilerinden benim bir haftalık kullanımım sonucundaki yorumlarımdan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Ürünü Hepsiburada'dan sipariş ettiğimiz için Hepsiburada kutusunda geldi. İçerisinde direkt mouse'un kendi kutusu vardı. Gördüğünüz gibi bütün Apple ürünlerinde olan sade tasarım bunda da devam ediyor. Küçücük, sadece mouse kadar bir kutuya sahip. Hemen iki yanından maket bıçağıyla e, açıyorum. Çıkarması gördüğünüz gibi biraz zor. Açar açmaz mouse bizi karşılıyor. İki farklı rengi vardı. Ben beyaz olanı tercih ettim gördüğünüz gibi. İlk etapta bakıldığında gerçekten çok şık bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Bu arada benim satın aldığım model ikinci nesil olanı. Kutuyu açmaya devam edelim. İçerisinden her zamanki gibi bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ardından kablosunu görüyorsunuz. Şu ana kadar aldığım Apple ürünlerinden farklı olarak e, bu kablo böyle örgü bir dış yüzeye sahip. O yüzden diğerlerinden çok daha sağlam geldi bana. Mesela MacBook'un kablosu da sağlamdı ama kalınlığından dolayı sağlamdı. Bu ise böyle bez gibi. Kablonun tek tarafı Type-C, tek tarafı da klasik iPhone girişi. E, dilerseniz bununla telefonu da şarj edebilirsiniz. Ama bilgisayar için uyumlu değil. Bilgisayar iki taraflı Type-C biliyorsunuz ki.
Hemen mouse'umuzu bilgisayara bağlayalım. Şöyle ters çevirdiğimde gördüğünüz gibi bir açma butonu var. Onu yeşil vaziyete getirdiğiniz zaman açılmış oluyor. Hemen bilgisayarımızı da açalım. Şöyle altına hemen bir mousepad koyacağım. Bilgisayarımı açıyorum. Bilgisayarda ayarlar kısmına geliyorum ve burada fare yazısı var. Ona tıklıyorum. Zaten direkt gördüğünüz gibi Magic Mouse bulundu diyor. Hemen sürdür diyorum. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi bağlandı. Ee, burada bazı özellikler gösteriyor. Şimdi sizi biraz daha yakın aldım. Birkaç özelliğini hemen aktif edelim. İkinci tıklama mesela benim için önemli. O yüzden ben bunu kesinlikle aktif ediyorum. E, aksi halde mouse'unuzun sadece bu kısmında tıklama oluyor. Diğer kısmında tıklama olmuyor. Bu ikinci tıklama dediği bu taraf. Bir altında da akıllı büyütme diyor. Tek parmağınızla çift dokunun. Hemen bunu da aktif ediyorum. Böylelikle e, mouse'un üzerine şöyle çift tıkladığımda ekranı büyütmüş olacak. E, burada işleme hızını da arttırıp yavaşlatabilirsiniz. Şu anda en sonda ki ben zaten en sonda olmasını istiyorum. Hemen yukarıya geliyorum. Daha fazla hareket diyor. Sayfalar arasında kaydır. Tek parmağınızla sola veya sağa doğru sarın diyor. Trackpad'de var zaten bu. Bu benim sevdiğim bir özellik. O yüzden bunu da aktif ediyorum. Tam ekran uygulamalar arasında kaydırmak için de iki parmak. Bu zaten aktif. İki parmağınızla çift dokunduğunda da e, bütün ekranları bir arada gösteriyor. Hemen şöyle göstereyim. Farenin pil düzeyi şu anda yüzde seksen üç. Ee, daha yeni açtım gördüğünüz gibi ve herhangi bir şekilde şarja takmadım. Kendisi yüzde seksen üç şarjla duruyor. Ee, bakalım ne kadar süre gidecek, onu da size güncellerim. Hemen şöyle elime oturuşunu göstereyim. Benim elim çok büyük olmadığı için oturması ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ee, şu anda kaygan yüzeyli bir mousepad kullanıyorum. Bu böyle üstü bez değil. Sesinden de anlayacağınız üzere P V C gibi bir yüzeyi var. E, bunda gayet rahat bir şekilde kaydığını söyleyebilirim. Yani kontrolü gayet güzel. E, mouse'un hızını da şu anda beğendim. En son hızda zaten çalıştırıyoruz. Hemen şöyle bir fotoğrafları açalım mesela. Gördüğünüz gibi mouse'un üzerinden parmağımın tek bir kaydırma hareketiyle fotoğraflar arasında değişim sağlayabiliyorum. E, hemen iki kez tıkladığımda da fotoğrafı yakınlaştırdığımı görüyorsunuz. Yine iki kez tıkladığımda geri alıyor. Mouse'un ön tarafına iki kez tıkladığımda yukarıda gördüğünüz gibi ekranlarımı açıyor. Hemen burada Google Chrome'um vardı. Apple sayfası açık kalmıştı. Tekrar iki kez tıkladığımda yine arka plana alıyor.
İki parmağımla yana doğru kaydırdığım zaman diğer ekranıma geçiyor. Bu tarafa kaydırdığım zaman da geri geliyor. Hemen böyle iPhone sayfasını açtım. Şimdi tek parmağımla çevirdiğim zaman da Mac kısmına geri geliyor.
Bir mouse'a göre oldukça yüksek fiyatlı olduğunu kabul etmek zorundayım. E, piyasada gerçekten uygun fiyatlı çok güzel mouse'lar da var. Peki ben neden bu kadar yüksek fiyatlı bir mouse'u tercih ettim? Öncelikle bir MacBook kullanana kadar böyle bir mouse'a ihtiyacım olduğunun farkında değildim. E, MacBook'un trackpad'inden gerçekten çok memnun kaldım. Diğer bilgisayarlardan farklı olarak e, kullandığınız parmaklarınız ve yaptığınız hareketlere göre farklı işlevler e, tanıyabiliyorsunuz. Farklı komutlar verebiliyorsunuz bilgisayara. Bu da bilgisayar kullanımını gerçekten çok kolaylaştırıyor. Bu mouse da dikkatimi şu yüzey sayesinde çekti. E, bu sadece bir mouse değil, aynı zamanda hareket eden bir trackpad gibi düşünebilirsiniz. E, benim de zaten bu yüzden radarıma girdi. Bilgisayar kullanımını kolaylaştırıyor derken tabii ki günlük bir kullanımdan bahsetmiyorum. Yani sadece sağ ve sola tıkladığınız, yukarı aşağı yaptığınız bir kullanımdan bahsetmiyorum. Daha çok böyle tasarımlar yapıyorsanız, edit işleriyle uğraşıyorsanız gerçekten çok çok e, kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Normal bir mouse gibi hem sağ hem de sol tıklaması var. E, normal bir mouse'dan farklı olarak e, burada gördüğünüz gibi sayfayı yukarı ve aşağı indiren butonu yok. E, onun yerine dokunmatik olarak şu hareketi yaptığınızda sayfa yukarı ya da aşağıya hareket ediyor. Bunun dışında mouse'a hem tek parmakla hem de çift parmakla e, yatay yönde de hareketler yapabiliyorsunuz. Bu da hem sayfayı değiştirmenizi hem de komple ekranı değiştirmenizi sağlıyor. Mouse'u bilgisayara bağladıktan sonra e, mevcut komutlarını ve nasıl çalıştığını size gösterdim aslında. Size bu komutlar yeterli gelmiyorsa, biraz daha kişiselleştirmek istiyorsanız Better Touch Tool isminde bir uygulama var. Onu indirerek farklı komutlar da ekleyebilirsiniz. E, eklediğiniz komutlarla birlikte tamamen kişisel bir mouse oluşturabilirsiniz. Bu da tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Peki bu mouse kimler için uygun diye soracak olursanız, oyun için almayı düşünüyorsanız bu mouse'dan uzak durun derim. Çünkü oyun oynamak için uygun bir mouse değil. Oyun oynayanlar zaten benden çok daha iyi bileceklerdir ki şu elin içerisine tamamen oturan e, mouse'lar çok daha işlevsel. E, aynı zamanda çok uzun saatler bilgisayar başında oturuyorsanız ve mouse'la iş yapıyorsanız yine bu sizin için çok uygun olmayabilir. Çünkü bir süre sonra elinize tam oturmadığı için bileğinize yük binip böyle ağrımaya vesaire sebep olabilir. Sadece günlük kullanım için düşünüyorsanız, yani sağa sola tıklasın, yukarı aşağı yapsın diyorsanız o zaman da e, bu mouse'un pahalı olduğunu düşünüyorum. E, bu kadar parayı verdikten sonra daha işlevsel bir kullanımı hak ediyor bence. Eğer tasarım, edit gibi işlerle uğraşıyorsanız o zaman tam size göre bir mouse, çünkü gerçekten e, ekleyebildiğiniz komutlarla birlikte alabildiğiniz işlevsellik çok iyi.
Tasarımı her Apple üründe olduğu gibi çok sade ve şık tutulmuş. E, çok fazla bir olayı yok. Üstten bakıldığında, yandan bakıldığında hiçbir şey görmüyorsunuz. E, böyle şarj etme kısmını bile aşağıya koymuşlar ki üstten tamamen dümdüz görünsün. Bu mouse'da ilk ilgimi çeken özelliklerinden biri inceliğiydi. Çünkü ben yanımda taşımak istiyorum ve böyle kolumda taşıdığım çantanın içerisinde pot bir mouse görüntüsü olsun istemiyordum. Aslında yine piyasada güzel ince mouse'lar da var. Ee, sadece bunun için bunu almadım. Bu mouse'un iki farklı rengi vardı. Ben klasik beyaz tercih ettim ama siz uzay grisi de tercih edebilirsiniz. İkisi arasında ciddi bir fiyat farkı olduğu ve özellik açısından da hiçbir fark olmadığı için ben şahsen tercih etmedim. Zaten e, beyazın görüntüsü bana göre çok daha şık olduğu için e, bunu almak istedim. Şimdi gelelim şarj olayına. Videonun girişinde göstermiştim. Şu şekilde aşağıdan şarj oluyor ve tek tarafı Type-C, tek tarafı da klasik iPhone girişli bir kabloya sahip. Örgü olmasını ben gerçekten çok sevdim. Sağlamlık noktasında çok çok iyi duruyor. Ee, onun dışında bir adaptör çıkmıyor içerisinden. Kendiniz bir adaptör edinmeniz gerekiyor. Ee, Type-C girişli olmalı. Hızlı şarj olduğunu söylüyorlar. Henüz hiç şarj etmeye ihtiyaç duymadım. Ee, ben aldığımda yüzde seksen üç şarjı vardı. Yaklaşık bir buçuk haftadır kullanıyorum. Her gün kullanmama rağmen az önce kontrol ettim. yüzde seksen ikiye düşmüş şarjı. Kullanıcıların çoğu iki dakikalık bir şarjla saatlerce kullandıklarını söylüyorlar ve e, totalde şarjının da iki üç ay kadar gittiği söyleniyor. E, bir, bir buçuk haftada yüzde bir azalıyorsa gerçekten bu doğrudur diye düşünüyorum. Epey uzun süre gidecek gibi görünüyor. E, ilk bittiğinde de zaten videoların açıklamalar kısmında sizi güncellerim ne kadar gitti diye. Mouse'la ilgili yapılan eleştirilere de biraz değinmek istiyorum. En çok eleştirilen noktalardan biri bu şarj kısmının aşağıda olması. Çünkü şarj ederken e, hiçbir şekilde yere temas etmiyor. Ama ben bunu bir problem olarak görmüyorum. Neden bu kadar eleştirildiğini de anlamıyorum. Çünkü e, koyabilecekleri iki yer var. Ya sağ ya da sol kısmı. E, bu da tasarımı bozacak. Halbuki bu çok uzun süre şarja giden bir mouse ve e, aslında o kadar da elzem bir şey değil. Birçok e, şarjlı mouse'un da şarjdayken kendini güç noktasında kestiğini ve kullanılmadığını biliyorum. E, dolayısıyla ben bunun altta olmasına çok problem etmedim. Zaten e, bütün Apple cihazlarda olduğu gibi şarjı azaldıkça size haber veriyor ve iki dakikalık bir şarjla, yani bir su içme e, molası verdiğinizde e, sizi saatlerce götürebilecek kadar şarj olmuş oluyor. Bir diğer eleştiri ise tasarımından dolayı ele tam oturmamasına yapılıyor. E, ama bu aslında ele tam otursun, çok konforlu bir mouse kullanımı sağlasın diye tasarlanmamış. Aksine bu yüzeyin tamamı kullanılabilsin diye, dokunmatik kullanılabilsin diye tasarlandığı için E, bu kadar eğim verilebilmiş. Dolayısıyla ben e, tasarımını gerçekten çok beğeniyorum ve bu beni hiç rahatsız etmiyor. Hem kullanımı kolay hem de e, inceliğinden dolayı dediğim gibi taşıması kolay. Son olarak bu mouse'dan memnun muyum diye soracak olursanız ben gerçekten çok memnun kaldım. Çünkü benim bilgisayar kullanımımı inanılmaz kolaylaştırdı ve e, tasarımından dolayı da taşıması rahat olduğu için benim için çok işlevsel. Tam aradığım her şeyi bu mouse'da bulabildim. E, bu noktada sizin bir mouse'dan beklentiniz ne? O çok önemli. E, onu belirledikten sonra mouse tercih ederseniz daha isabetli bir tercih yapmış olursunuz. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer benim bahsetmediğim, bahsetmeyi unuttuğum şeyler varsa, aklınıza takılan sorular varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ee, onlara da tek tek dönüş yapıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.